Yenilenebilir enerji üretiminin günlük yaşamdaki etkisini anlatmak için Bursa'nın Baba Sultan Köyü'ndeyiz. Burada sokak, cami ve türbe gibi ortak kullanım alanlarının elektriği... Bir saniye, tekrar alıyorum. Burada sokak, cami ve türbe gibi ortak kullanım alanlarının elektriği Temsan tarafından geliştirilen mini hidroelektrik santralden sağlanıyor. Akıllı ve kompakt test uygulamasının ilk örneği olan ve köydeki su deposuna yerleştirilen hidrotemi gelin yakından inceleyelim. Normalde hidroelektrik santrallerinde bu kod farkından e, dolayı oluşan potansiyel enerji, elektrik enerjisine çevrilmektedir. Buradaki su kaynağı, yukarıdan gelen su kaynağı, burada bir borulama sistemiyle hidrotem türbinden geçiyor. Türbinden çıkan su da altta yer alan e, sulama deposunda birikmekte. Normal hidroelektrik santrallerinde yer alan türbin, jeneratör ve kontrol sistemi hepsi bu yapının içerisinde yer almakta. Böylelikle daha hızlı, kolay bir kurulum sağlanıyor. Burada bizim bir kontrol ve izleme ekranımız var. Bu ekran üzerinde Bizim için kritik olan sıcaklık, basınç, ayar kanadı pozisyonu, jeneratör devri gibi veriler izlenmektedir. Ayrıca bu ekrana uzaktan erişim ve mobil cihazlarla erişilerek kontrolde sağlanabiliyor. Hidrotemi 2 yıl önce başlattık çalışmaya. 2 yıldır caminin, Geyikli Baba Türbesi'nin, Geyikli Baba Camisi'nin ve caminin dış aydınlatmasının geniş bir e, alanı var. Misafirlerin geldiği park gibi düşünün. Oradaki bir sürü dış aydınlatma lambası buradan karşılanıyor. Bu cihazımızın kapasitesi yaklaşık olarak 6.6 kW. Bu da köyün e, çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilmekte, aydınlatma olsun, ısıtma olsun. Şurası da karanlık kalmasın, burası da karanlık kalmasın, direk sayısını da arttırarak her yeri kullanıyoruz. Yine de e, hiçbir ücret ödemiyoruz. Yıldırım düştükten sonra bütün köyümüzün elektrikleri gitti. Sadece camiler kapanmadı, yani caminin elektriği gitmedi. Her zaman ezanlarımız gümbür gümbür okundu. Cemaatimiz de şaşırdı. Allah razı olsun dedi. Bunu çok kişiden duydum ben. Allah razı olsun bu sistemi getirenlerden dediler.